Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün seninle
Ya bu Furkan yine mi video çekiyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
yapacağız ve noodle yapıyoruz.
Noodle yiyeceğiz. Tabii diyeceksiniz neden her zaman noodle yiyorsun? Biz seviyoruz arkadaşlar. Aşığız.
Noodle şu an o çok kötü bir şey arkadaşlar.
Burada ne var acaba? Ben bakmak istiyorum.
İçinden şöyle çıktı. Bak bak. Şöyle bir şey çıktı. Yemek gibi bir şey.
Ha, üzerine leblebi. Ben tadına bakacağım.
<laughs> Leblebi mi? Tuz mu yoksa bu?
Cips gibi bir şey, çok güzel. Baktın mı?
Tadına baksam mı?
Burada da çatalımız var.
Arkadaşlar şu an biz bir dakika boyunca birazcık noodle'ları şey yapacağız. Onun için video başlarında burada yapmak istiyorum.
Bir baksana. Çok güzel.
Dur bir lan düştü. Şey çatıda çekeceğiz video.
Burada sosumuz var. Ben Furkan sosunu kullanmadığım için.
Arkadaşlar harbi cips gibi bir şey.
Şimdi ben bunun üzerine sos dökeceğim.
Ama ben bunu kullanmıyorum. Arkadaşlar ben soslu seviyorum. Sade. Siz dersiniz böyle sos.
Sossuz salak.
Evet.
Sossuz dedim.
Hadi şunları çöpe atalım.
Bunların sosunu döküyorum şu anda. Dur bir göstermek istiyorum arkadaşlar.
Ben o cipsleri yiyeceğim mi?
O cips değil, ben yemeyeceğim.
Yani ben de bunları çöpe atıyorum.
Ben bu acı biberi asla kullanmıyorum. Çok acı. Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam o zaman atıyorum ben ona. Şunu da atıyorum senin cipsini de.
At onu.
Cips diyorum ya sanki cips.
Cips gibi bir şey işte. Suyumuz kaynıyor burada.
Bakalım kaynamış mı?
Bu arada kovada yani.
Yok daha kaynamamış. Neyse arkadaşlar biz çatıda görüşürüz sizlerle.
Hem de ben merdivenleri temizleyeceğim. O yüzden
Evet 5 dakika 10 dakika merdiven temizleyecek. Şimdilik görüşürüz.
görüşürüz.
<laughs> Ay az daha bitiriyordu.
Videoyu bitiriyordu.
Arkadaşlar birazcık şöyle şeyleri de çekelim dedik. Şimdi kaşıklarıma ben kaşığımı açıyorum.
Ben sosumu açıyorum.
Aa!
Döküyorum. Şöyle bir gösterebilir misin Furkan?
Evet sosunu döktü Sude. Şöyle içini göstereyim ver sen bana.
Dur bir.
Dur.
Şöyle döküyorum.
Şöyle arkadaşlar Sude'nin.
Ben
Bayağı sos döküyor ama ben sostan iğreniyorum. Midem bulanıyor.
çok güzel arkadaşlar, siz de yapın. Tavsiye ediyorum. Miktar. Bunları çöpe atabilirim. Kullanmadıklarımda. Birazcık da acı biber atabilirim galiba. Çünkü çok çok az.
Çok fazla. Neyse arkadaşlar devam edeceğiz.
Ne diyeceğiz?
Bay bay.
Arkadaşlar ben çatalımı açmayı unutmuşum. Bunu da size göstermek istedim. Açıyoruz. Sudan ses geliyor.
Daha kaynamadı. Azıcık kaynamaya başlıyor şu an. Hadi Sude aç hemen bitirelim çünkü bak video çekemeyeceğiz o kadar.
Şu anda bak katlanabiliyor ya. Yerim ben seni.
Evet. Arkadaşlar ama sonra da kapanmıyor. Kırılacak.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben şimdi merdiveni silmeyeceğim. Yemeğimi yedikten sonra.
Neyse hadi bay bay. Kaçıncı bay bay dedim.
Allah. Evet.
Arkadaşlar şu anda sularını döküyoruz.
Ben döküyorum kendi suyumu.
Ben de kendiminkisini dökeceğim. Tamam, bu kadar yeter.
Evet, çok olmasın. Oo bak hemen tepeye çıktı, gördünüz mü?
Yani çok oluyor. Dur bir.
Evet Sude, ben seninkisini dökeyim.
Hayır, ben dökeceğim.
Tamam hadi.
Çık bir, çık bir.
Buraları da temizleyeceğiz tabii ki de.
Annelerimiz yani kendilerinin olmasın. Buradan su
Şu an teyzem yok evde. Annelerimiz diyor. <laughs> Yeter Kuzey.
Dur, dur. Heh, benimkisi yüzeye çıkmadı.
Neyse arkadaşlar, şimdi çatıda görüşürüz.
Arkadaşlar biz şimdi üzerini kapatıyoruz. Seninkisini yine de bir koy, bir hazır olsun. 3 dakika bir bekleyelim. Bu suyu ne yapalım?
3 dakika sonra görüşürüz.
Kendimize çay yapak mı? Arkadaşlar şu anda noodle'ların olmasını bekliyoruz.
Evet.
Bir iki de bir çatıda görüşeceğiz diyoruz ama yapamıyoruz ama. Çünkü bekliyoruz.
Evet.
3 dakika olunca bize haber verin. Çek. Noodle'larımız arkadaşlar, noodle'larımız oldu bu arada. Bak bir konuşamadım az önce.
Evet. Ben şu an
Çünkü başladım. Bu tuz döküyor, ben dökmeyeceğim. En nefret ettiğim şey. Bana da azıcık dök.
tamam.
Burada benim çatalım var. Biz çatıyı hazırlayıp gelelim. Arkadaşlar biz geldik şu anda. Evet.
Ben şuraya mı otursam?
Otur işte.
Neyse.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Düşmedik.
Hı? Arkadaşlar bunun size ne yaptığını söyledik tabii ki de videonun başında.
Ay, çok kötü.
Hem noodle yiyeceğiz hem de birbirimizi <laughs> ne kadar tanıyoruz yapacağız.
Burada da araba var. Poyraz'ın arabası.
Ben bir tadına bakayım.
Ama biz kağıt kalemsiz yapacağız. Direkt sen bana soracaksın, ben de sana soracağım.
Hı hı.
Bence çok güzel. Ben baktım zaten tadına.
Senin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar noodle'ın kötü yanı bu. Boğazınıza takılıyor.
Ben de hiç takılmıyor ama keşke acı tatmamasaydım.
Hadi söyleyelim.
İlk başta sen söyle.
Ha. Benim doğum tarihim ne zaman?
7 Mayıs 2008.
7 Mayıs. Aynen doğru, tamam. Şimdi sen bana sor. Evet, Sude bit kaldı.
<clears throat>
İpucu vermek yasak.
Boğazım yandı. En sevdiğim renk ne?
Turkuaz desem. Tamam. Bu aralar pembe olabilir mi? Mor.
Evet.
<laughs> Ya mor diyecektim ilk önce tabii ki de.
Bakın.
Çünkü Sude diyordu tarak mor falan olsun diye.
Bence bu daha güzel.
Şimdi mesela söyleyeyim. Evet arkadaşlar bunun tadı bile değişik.
Bu daha çok.
Evet.
Hem bunun tadı da şık hem de daha güzel. Ben ilk acı atmışım ama birazcık boğazınızı yakıyor ama çok.
Arkadaşlar bir tane kuzenimiz vardı ya. Çin yemeği, ben onu yemem. Sanki Çin'den geliyor. Yani Çin yemeğinin bir türü.
Ya makarna gibi bir şey işte. Oy.
Rüzgar bize bakıyor oğlum.
Benimkiler de köpek arkadaşlar. Evet, şimdi ben sana soracağım.
Hey damla şey, Mehmet Şefler makarna şöyle ya. Bak.
Evet, sana şimdi ben sana ne sorayım? Benim en sevdiğim renk ne?
Şuraya koyacağım birazcık. Turkuaz.
Evet. Turkuaz renklerden hoşlanıyorum.
Ben bilmiyordum tabii ki de. Kafadan attım. Zaten biz yakın olduğumuz için her şeyini biliyorum. Sadece bazılarını da şaşabilirsiniz. Bozmayın. Şimdi ben sana soracağım.
Azıcık soğusun arkadaşlar. Sor.
En sevdiğim kuzenin kim?
Bu soru değil ki. Yani böyle bir şeyini bilmem lazım. Sen de.
Tamam. Benim doğum tarihim ne?
Son tarihim 22 Haziran 2010.
Doğru. Birazcık dinlendireceğim ağzımı. Ama acılı da güzel var.
Ancak ben sostan yiyorum.
Bir kere senden alacağım.
<laughs> Ben de senden alacaktım. Al zaten sen.
Bakın bu bembeyaz makarna.
Ben de seninkisinin tadını merak ettim. Hiç sos yemedim.
Ay bu ne? Çok güzel.
Çok güzel.
Yakıyor yani biraz ama.
Hayır, çok güzel. Ama sosu çok fazla. Arkadaşlar abi çok yakıyor.
<laughs> Var mısın?
Suyundan içeceğim.
Susamıştım, suyundan da içtik.
Ha, bende sıra değil mi? Soralım. Bak böyle zor soruyor.
Ay rüzgara bak, tam oraya gelmiş. Sonra edelim.
<laughs> Düşüneceğim.
Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
En sevdiğim.
Nimetle oyun olmaz. Bunu size söylemek istiyorum. 1 2 3 Go Türk İş kanalı var. Noodle uzun nasıl yiyeceksiniz diye soruyor. Makasla kesiyor. Kesmeyin yani arkadaşlar. Bunun özelliği bu uzun olması. Spagetti gibi.
Neyse, en sevdiğim sosyal medya
TikTok.
iki tane var.
YouTube. Instagram.
Yedi Instagram. Tamam, sor bakayım.
Ben Instagram'ı sevmiyorum. Hatta Instagram'ı vardı, kapattım. <clears throat>
Arkadaşlar bizim böyle dayılarımız çok şey, nasıl desem. Evet, benim de gözüme geldi. Çok şey.
Her şeyimize karışıyor.
Aynen. Hayır, karışmıyorlar da.
Ama ben onların inadına gidiyorum.
Karışmıyorlar.
Şurayı neden de bir yaptılar?
Nasıl öyle? Hayır, hadi neyse sen sor bana.
Tam nasıl hırsız girdi <laughs> soru bu.
<laughs> Ya neyse hadi hadi hadi.
Hadi bir söyle nasıl girdi?
Ya işte bizim merdivenden girmiş, buradan gitmiş işte. Öbür gün de bizim şeyleri çaldı.
Ha onu desene salak.
Teyzemin yani ayıp ol, sorması ayıp olur ama şey söylemesi 6000 lirayı böyle çeyiz falan. Hani hepsi çöp oldu. Neyse sen sorsana hadi, bak videomuz hemen hızlanıyor. 10 dakika.
Ben ne desem? Ben ne desem? Salak zaten 9 dakika olmuş.
Tamam hadi.
O zaman sorum şu an. En sevdiğim içecek ne?
Bugün içtiğimizi yedik mi bugün?
Hayır.
Kola. Milkshake.
Evet.
<laughs>
Ama bir şey ne bileyim dondurma gibi geliyor. Zaten dondurmadan yapılıyor da.
Aynen.
Erimiş dondurma gibi çok güzel.
Of, arkadaşlar hep bundan almak istiyordum. Abarttık da abarttık adı. Canı çekenler varsa <laughs> yani evim biliyorsa gelsin ısmarlayayım.
Ay ay geldi. Aynen.
Hadi Sude sor. Aa ben soruyorum. <laughs> Aa,
Ay ama şurayı kıracağım. <laughs> Ay canım ya. Hadi. Ay.
en sevdiğim sinema türü.
Komik. Korku.
Aynen. Korku ve komedi ikisini de bildi.
Komik ve
Komedi en sevdiğim şeydi. Neydi lan? İkimiz gitmiştik. Ha, ha, komşu kızı.
komşu kızı. Çok güzel. Bu arada geçen gün Kanal D'de çıktı.
Komşu kızı aynen. Sen sor kuzeyi.
Ben de söyleme.
Birazcık ara verelim.
Ay burnum çok acıdı. Şu anda burnum yanıyor. Yoğurt lazım bana.
Hadi.
Ağzım duramıyor ki. Ha, şimdi arkadaşlar ne soruyorum? En sevdiğim oyun ne?
Ben de böyle. Senin.
Evet.
Among Us.
Evet. <laughs> Çok seviyorum.
<laughs>
Bir de PUBG Mobile'i de seviyorum. Biliyorum yani. Ama genellikle PUBG Mobile Lite ve PUBG Mobile oynuyorum. İkisi de karışık oluyor benim için. İkisi de yüklü. Hiçbir şey de yok.
Benim en sevdiğim telefon markası.
Samsung, iPhone.
Adayımın iPhone'u var. Hep bakmak istiyorum. Ama yani çok şey yapmam ama.
Bu bence noodle çatalı. Çünkü diğerleriyle hiç alınmıyor. Direkt düşüyor.
Ben sana sordum.
Furkan birazcık sen ye, birazcık yetişlensin, ondan sonra yiyeyim ben de.
<laughs> Ben
Arkadaşlar video bu kadar olsun. <clears throat>
Bir 5 tane daha soru sorayım. 15. dakikada kapatacağız. <laughs>
<laughs> Şimdi ben mi soruyorum?
Hı. Ya saçım
En sevdiğim uygulama ne?
senin mi? Uygulama, TikTok,
İki tane.
YouTube.
Evet. TikTok ve YouTube'u çok seviyorum. Genelde full TikTok'a bakmıyorum tabii ki de. Ara sıra TikTok'a bakıyorum. Çünkü çok alışkanlık yapıyor. Derslerimden geri kalıyorum. O yüzden YouTube'a bakıyorum.
Arkadaşlar ben yani açık açık söyleyeyim. TikTok yüzünden dersimden geç kaldım oldu.
Aynen. Bu sene tatilinde yani koronavirüsten dolayı canlı derslere giremiyordum mesela. Bırak girmeyeyim diyordum.
Ben mi soruyorum?
Hı hı.
En sevdiğim YouTube kanalı benim.
Senin mi? Meryem Can.
Yani onu da seviyorum. Bir tane daha var. Bu da erkek.
Ne diyeyim? Mesut Can. Kim? Enes Batur.
Hı-hı.
Ya ben de Enes Batur'u çok seviyorum.
Arkadaşlar kaza yaptı. Geçmiş olsun buradan.
Aynen.
Dakikamız 10.
Ben mi soruyorum? Şimdi en sevdiğim TikToker kim?
Senin mi? Ceren Yıldız.
İki tane var. İki tane.
Cellat.
Hı hı.
Bir de Ceren Yıldız değil mi?
Ben Cercel'in olmasını çok istiyorum. Olsun yani.
<laughs>
Buradan duyurum. Lütfen Ceren ve Cellat Cercel'i yapın artık. Hemen şuradan kankisine saldırıyoruz tabii ki de bitsin diye. Neyse.
Arkadaşlar yeni yemek yediğim için hızlı yiyorum. Hızlı yeme.
Tamam, ben de birazcık ara vereyim. Şimdi sen soruyorsun.
Ben de soruyorum.
Bir dakika var zaten.
Evet.
Sen hemen sor. Ondan sonra ben de sorayım, bitsin.
Tamam. Öylece soruyorum.
İnternet çekiyor değil mi buradan?
Evet çekiyor da.
O zaman YouTube videosu izleriz.
Ne sorsam?
Hadi. Hadi. Hadi.
En sevdiğim giyim markası.
Başka. Kadın markası var mı?
Benim.
Özür dilerim. <laughs> Esma Kiki.
Evet. Bir de bir tane aynen.
Zara.
Bu üstündeki de Zara.
Çünkü ben sıra bende. Ben soruyorum hemen bitiyor zaten 15 dakika oldu. En sevdiğim oje markası ne?
Normal.
Ne yapıyorsun oğlum be?
Hep su sıçrıyor. Nereye gidelim ben? Ben orada markalarını bilmiyorum da. Neydi ya? Bir tane marka vardı. Abo. Of, ne oldu ya?
Hızlı ol.
Ya dur bir. Bir tane örnek ver.
Tamam. G ile başlıyor, N ile bitiyor. Hayır, I ile bitiyor.
Hayır. Gabrini.
Hayır, Gabri'nin de değil. Dur dur. Ha, dur. G ile başlıyor, E ile bitiyor. <laughs> Böyle zıplı fiyatlı çıktı. Hadi dakika 16 oldu.
Ya Sude ne bileyim.
<laughs>
Dur bir.
Çok basit şu anda benim aklımda geziniyor. Bir bilemedim diyorum Furkan, bir bilemedim.
Bir yanlışım var. Sude kazandı. Bilemedim.
Hadi bakayım.
Neydi?
Golden Rose.
Ha, ne bileyim ben ya.
<laughs> Arkadaşlar burayı böyle bulanık göstereceğiz, unutmayın.
Sen.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Şuralarda buralarda hesabımızın adını çıkacağız. Sizleri çok seviyoruz. Hadi sen de bir kapanış yap. Bay bay.
Görüşürüz.